Gözyaşı dökerek gitmeli buradan, günahkar yüzünü yere sürerek. İçim için yansın kalpte buhurdan, bakışlar sürmeli biraz da ürkek. Günahım diyerek kopmalı feryat, kıvrımlı bir şekil almalı insan. Secdede, rükuda, kıyamda kat kat, büklüm büklüm sanki koskoca cihan. Ellerde titrek bir senfoni gibi, dilek yaprağında dua örgüsü. Saçlara yağarken bir yorgun tipi, çehrede çizgiler çilenin süsü. Günahım diyerek inlemek her gün, dallar gibi göğe el açmalıdır. Allah'a olmalı her filiz sürgün, göz haklı çiçeğin şebnem balıdır. Allah'ım öyle bir ölümle öldür, çakır keyif gitmesin kalbim öte, beni ahirette ebedi güldür. Geleyim huzura af diye diye, gözyaşın içinsen kalpte buhurdan, bakışlar sürmeli biraz da ürkek.